Ee, size akıl vermek değil, sizden akıl almak lazım. Onun için böyle çok da böyle e, o perdeden konuşmamaya çalışacağım. Eğer öyle de olursa uslubumu hakkınızı helal edin. Siz değerli büyüklerimize biz buradan mikrofondan yanlış bir şey söylemiş olmayalım. Öncelikle de bu maruzatımızı bildirmiş olalım. Fakat birkaç konuşmacıyı dinleme fırsatı buldum geldikten sonra. Daha önce konuşma olduğumu bilmiyorum. Ee, geciktiğim için de hakkınızı helal edin. Bir kez daha buradan Taraklılı olmaktan, Taraklı'da doğmuş, büyümüş olmaktan kıvanç duyduğumu ekstra belirtmek isterim. Onun da sebebini söyleyeceğim. Her platformda, her yerde aynı şekilde karşılaşıyorum. Ne ile karşılaşıyorum? İşte bu bahsedilen dertlerle karşılaşıyorum. Samimiyetimle söyleyeyim, bunu canı gönülden kalben söylüyorum. Valilik toplantılarında, bakanlık toplantılarında, asayiş toplantılarında, herhangi farklı platformlarda bu tip konuların konuşulduğunda en son söz bana geldiğinde diyorum ki şurada bin kere secde etsem belki karşılığı olur mu Yaradan'a ötürü? O kadar büyük bir kıymet ki bu. Samimiyetle söylüyorum, bu bahsettiğiniz olayların, bu bahsettiğiniz dertlerin hiçbiri bizde yok, hamdolsun. İnşallah da Allah bize göstermesin. Bugün daha kaymakamlıkta kadına şiddet konulu toplantımız vardı. Bunu da usulen program gereği her yıl, yılda üç ayda, yani üç ayda bir olmak üzere dört sefer yılda yapıyoruz. Ve bugün dedik ki jandarma bölgesinde kadına şiddetle ilgili bir vaka, olay var mı? Yok. Emniyet bölgesinde var mı? Yok. Dedim ki kaymakam beye, jandarmaya, emniyete soru soracağım da erkeğe şiddet var mı arkadaşlar dedim. Var ama söylemiyoruz dediler. Şimdi hakikaten vaka sayılarının hiç olması, bu tarz olayların kulağımıza bile hiç gelmemesi, bunun sebebi var. En kötümseri bile şudur bizde. Denir ki ya ben yanlış bir şey yaparsam el alem ne der acaba? Ben komşumun yüzüne nasıl bakarım? İşte bahsettiğimiz nokta burası. Sosyo-kültürel miras. Yani UNESCO'nun da soyut kültürlerine giren ve girmesi gereken en önemli hassas konular bunlar. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın bize de talimatıydı aslında, pandemi döneminde biz onu yetiştiremedik. Bir huzur projesi vardı. Bu huzur projesini de Taraklı'dan başlatmak istiyorduk. Yani Taraklı'da yaşam nasıldır? Taraklı'yı nasıl örnek alırız da Türkiye'ye nasıl sirayet ettiririz? Taraklı'daki bu huzurun sebebi nedir? Evet, bu huzurun aslında sebebi, bakmayın hani binalarımızı koruduğumuzla ilgili bir abimiz biraz bahsetti.
Biz binamızı da aynı zamanda da kendimizi de korumuşuz. Ya bu da Allah'ın bir lütfu. Şimdi herkes şunu diyebilir. İşte yolu çok uzun zaman sonra geç yapılmış, göç almamış, efendim nüfusu çok yok. Ya İç Anadolu'da, daha Antalya'da belediye başkanları toplantısından yeni, yeni döndüm. Nüfusu bizim üçte birimiz olan, belki yolu izi hiç olmayan, çok böyle küçük, çok daha ücra yerlerde ilçeler var. Samimiyetle söylüyorum, içleri perişan vaziyette. Ne ahlak kalmış, ne düzen kalmış, ne sağlıklı bir yaşam kalmış, ne huzur kalmış. Biz küçüklüğümüzden değil, nüfusumuzun azlığından değil, böyle merkeze uzaklığımızdan değil ki uzak değiliz, biz öyle olduğuna inanmıyoruz. Yarım saatlik bir mesafedeyiz. Hatta İstanbul'un arka mahallesi diyebileceğimiz bir buçuk saatlik mesafedeyiz. Bu artık Taraklı'nın genlerinden mi geliyordur? Osmanlı zamanında buralara yerleştiren insanların özel seçiş, seçilmişliğinden mi geliyordur? Yani bunu övünmek için söylemiyorum. Bunun çalışması yapılmalı. Bu çalışma uzun vadede her yere sirayet ettirilmelidir. Tarımda üretimden bahsediyoruz. Ama insan üretiminden, insanın üretilen modellerinin ne hale geldiğinden bahsetmiyoruz. Bugün anaokulu öğretmenlerinin çok bahsettiği, sıkça söylediği bir şey var. Çocuklar oyun kuramıyor artık deniyor. Çocuğun önüne oyunu vermezsen o çocuk oyunu oynamıyor. Kendince ürettiği bir şey yok. Bizim uzun vadede en büyük problemimiz insan yetiştirmek. Rızık Allah'tan arkadaşlar, sakın ola ki ummayın kazandıklarımızı biz kazandık. Bir şekilde hasbelkader imtihan olalım diye Allah'ın bize lütfettiği bazı zenginlikler, bazı işler önümüze çıkınca, çıkınca değerlendirdiğimiz şeyler var. Biz bir şekilde karnımızı doyururuz. Biliyoruz ki karnımızı, yani aç kalacaksak öleceğiz yani. Açsak rahmetli olacağız. O rızk bir şekilde bize gelecek. Biz neslimizin devamında üreten bir toplum, oyun geliştiren, oyun kuran bir toplum olabilmemiz açısından o işte anaokulu öğretmenlerimizin şu anda bize bahsettiği gibi nasıl bir nesil yetiştireceğiz? İyi bir nesil yetiştirirsek zaten onlar tarımda da başarılı olurlar, teknolojide de başarılı olurlar.
Değerli misafirler, teşriflerinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Programın organizasyonundan dolayı da Hüseyin Baltaba'ya özellikle teşekkür etmek istiyorum. Ee, sizleri burada görmek bizim için bir şeref, mutluluk. Ee, tekrar tekrar da buluşmak isteriz. Ee, bizim buradaki yolculuğumuz yaklaşık on sene önce başladı. iki bin on bir yılında temellerini attık projenin. Bugün Allah'a hamdolsun şu anda tesisimizde bin beş yüze yakın misafirimiz konaklıyor. Her on beş günde bir de bin beş yüze yakın misafirimiz, e, gelip burada konaklayarak tatillerini gerçekleştiriyorlar. Az önce başkanımız Taraklı'nın değerleriyle ilgili çok güzel şeylerden bahsetti. Bunlara bir katkı sunmak isterim. E, biz buraya geldiğimizde, e, esnaf ürünlerini gece içeriye almıyordu. Kapının önünde duruyordu ürünler.
Bundan iki yüz sene önce gece biz ailece şöyle bir Taraklı'da gezelim dedik. Gezince yine baktım ki ürünler kapılarının önünde. Kimse ürününü içeriye almamış. Ve bu tesiste de bin beş yüz kişi kalıyor. Allah'ım olsun dedim. Buraya bin beş yüz kişi gelmesine rağmen, her dönemde farklı insanlar gelmesine rağmen esnafın halen daha ürünlerini içeriye almaması, gece kapısının önünde bırakması buranın değerlerine aykırı bir e, yatırımın olmadığını, e, bu değerleri destekleyen, sahiplenen bir müşteri profilinin burada ulaştığını, oluştuğunu bize gösterdi. Bu da bizim için memnuniyet verici bir durum. Tabii biz burada termal turizm yapıyoruz. Termal turizmin avantajı şu, bizde bir sezon söz konusu değil. on iki ay burada yüksek dolulukta turizm yapma şansımız var. İşte bir kıyı turizmi yaptığınız zaman üç ay turizm yaparsınız. Bir kayak turizmi yaptığınız zaman yine üç dört ay e, süren bir sezonunuz olur. Ama burada on iki ay yüksek dolulukla bir e, turizm e, faaliyeti gösteriyoruz. Şu anda e, direkt çalıştırdığımız yüz personelimiz var. Dolaylı olarak da öyle zannediyorum ki üç yüz üç yüz elli kişi buradan bir şekilde gelirini e, ve geçimini sağlıyor. E, proje yatırımlarını sağlığa yönelik olarak devam ettirecek, e, büyüterek devam ettirecek inşallah. Burayı hem tarih, hem kültür, hem sağlık turizmi olarak e, öne çıkmasını istiyoruz. Biliyorsunuz Avrupa'da sağlık turizmi çok ciddi bir pazar. Ee, özellikle Almanya'ya baktığımız zaman, Avusturya'ya, Macaristan'a baktığımız zaman gelirlerin birçoğunu sağlık turizmin, turizminden, spa, wellness hizmetlerinden elde ediyorlar. Hem katma değerli bir turizm yapıyorsunuz, hem de yapıyı bozmuyorsunuz. Yani mevcut e, kurulduğunuz bölgedeki yapı yaptığınız turizmden etkilenmiyor. Bunun için de avantajlı, hem değerlere saygı e, gösteren, onları bozmayan, hem de bunun yanında katma değer, katma değer üreten bir turizm e, faaliyeti gösteriyorsunuz. E, bu noktada da büyümeyi düşünüyoruz. Sağlık yatırımlarını artırarak e, bunu da bölgenin değerleriyle bağdaşık bir şekilde götürerek büyütmek istiyoruz. Bir takım kurumlarla burada işbirliğimiz var. İşte Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile bir işbirliğimiz var. Her bahar döneminde buraya yaşlarımızı, engellilerimizi, şehit yakınlarını gönderiyorlar. Üçer gün burada tatil yapma imkanı veriyorlar. Güzel bir proje. Buna benzer bir iki projemiz daha gündemde, inşallah yakında bunları da paylaşacağız. Bu noktada çok sözü de uzatmak istemiyorum. Sorularınız varsa cevaplamak isterim. Tekrar hepinize çok teşekkür ederim geldiğiniz için ve katılımınız için.
Onu
Kent Şurası yüzüncü toplantısını e, Taraklı'da yaptı, Taraklı Termal'de yaptı. E, gerek Taraklı Termal ve gerekse Taraklı Belediye Başkanımız tarafından çok güzel ağırlandılar. Hatta belediye başkanımız çıkarken Taraklı'nın özelliklerini taşıyan bir hediye paketi de hazırlamış. Onu da soracağız sevgili İbrahim Pilavcı Başkanımızdan. Efendim, böyle genç belediye başkanlarıyla röportaj yapmak bu yaşta bana keyif veriyor.
Hangi yaşta?
<laughs> İyi ki.
Maşallahım var, bizden gençsin maşallah.
<laughs> Sağ ol, sağ ol başkanım.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. Öncelikle şunu ifade edeceğim hem de mikrofon karşısında. Biz dönüşümlü olarak her hafta bir ilçeyi konuşuyoruz. Fakat e, bir organizasyon hatasından dolayı sizi e, evet ama suç bizde de oldu.
E ben Ankara'daydım, evet maalesef. Estağfurullah.
Ama biz bunu dönüşümlü yapıyoruz. E, on altı haftada bir yine aynı yerde olacağız.
Olur, olur her zaman, her zaman.
E, o, o, kaldı on hafta, on hafta sonra aramızda mutlaka göreceğiz.
İnşallah.
Efendim, Taraklı'yı ben e, yakinen biliyorum. Hatta burada üç kez karavan festivali yaptım geçmişte.
Bu yaz da olacak inşallah.
İnşallah harika.
İnşallah.
Evet, e, çok güzel. E, bu akşamla ilgili ne söyleyeceksiniz efendim?
Öncelikle Şura'nın toplantısının burada yapılması bizim için çok keyifli oldu. Ee, buna ev sahipliği yapabilmiş olmak. Ee, bu anlamda da Taraklı Termal'e e, ve yönetimine e, ev sahipliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. İlçemizde böyle değerli insanların e, bulunması, bizi şereflendirmeleri bizim için çok büyük bir kıvanç. Yani onlardan öğreneceğimiz, onlardan e, bize aktarılacak çok kıymetli bilgilere ihtiyacımız var. Onlarla tanışmış olmak bile bizim için bir değerdir yani. Ee, tekrar hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Geçmişin hep önemli isimleri bunlar.
Kesinlikle.
Yani evet.
Yani hepsi şu anda dop dolu bir birer duayen.
Evet.
Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, ununu eleğini, hani demiş ya ununu elemiş, eleğini asmış.
Bunlar asmıyor diyor.
Ama hayır, şu anlamda söylüyorum.
<laughs>
E, kazanmaya ihtiyacı olmayan, makama ihtiyacı olmayan, hayat boyu her şeyi görmüş, geçirmiş, bir sürü tecrübe edinmiş. Şu anda da böyle toplantılarla bize ışık tutabilecek platformları kurmuşlar. Ne kadar teşekkür etsek azdır. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, e, Taraklı'nın tabii çok önemli özellikleri var. Bunlardan biri de yapılarıyla ilgili çok e, harika e, konakları var. E, zaman zaman geçmişte tabii pandemiden dolayı uzun süre gidemedim. E, tadilatlar, tamiratlar, bakımlar, bu konuda gelişmeler var mı? Neler oluyor, neler bitiyor sevgili başkan?
Tabii e, özel şahıslar kendileri e, restorasyona devam ediyorlar. E, kendi evlerinin restorasyonu veya satın alma yoluyla. Biz de belediye olarak e, hala hazırda üç tane şu anda kamulaştırdık. E, o üç tanenin de Allah nasip ederse bu yaz restorasyonunu e, yapmayı planlıyoruz. Hani biz üç tane yapalım da vatandaş da üç tane yapsın. Fakat bizim bu üç tane binanın e, temel bir özelliği var. E, bir önceki valimiz Ahmet Hamdi Nail zamanında e, bunu değerlendirdik.
E, kendisine şöyle bir şey söyledim. Sayın Valim, siz bunların kamulaştırmasını bizim adımıza belediyeye parayı verin, biz yapalım. Fakat biz bunları şöyle değerlendirelim. Bunları yapımını da valilik üstlensin il kültür paylarıyla bize üç tane sermaye verin. üç bina sermaye. Biz bunların parasını hiçbir yerde değerlendirmeyeceğiz. Bu paraları ayrı bir hesapta, ayrı bir yerde tutacağız. Bu parayı devamlı kamulaştırmalara ve sonrasında restorasyonlara harcayacağız. Bu binaları maliyet bedeline ihaleye çıkartacağız. Herhangi bir kar koymadan. Yeter ki bu binalar satılsın, içlerinde insan yaşasın, bu binalar ayakta kalsın. Yani bu üç tane binayı sermaye yapıp bundan sonraki süreçte Taraklı Belediyesi kimseye ihtiyaç duymadan, başka yerlerden bütçe aramadan kendi imkanlarıyla restorasyonları devam ettirebilsin diye yaklaşık yüzün üzerinde şu anda restorasyon bekleyen binamız var. İşte bu yıl üç tane, seneye altı tane, bir sonraki sene on iki tane, bir sonraki sene yirmi dört tane, on yıl içerisinde yapmış olduğumuz planlara göre bu bahsettiğim bütün evleri restore etmiş olacağız inşallah. Ee, böyle bir yola çıktık, bakalım sonucu ne olur. Öğretmen evi, eski han vardı bizim. Restorasyonu biraz yarım kalmıştı. Ee, onun da restorasyonunu tekrar bir projelendirdik. Tadilat çalışmaları e, gerekiyor orada. Ee, binayı da öğretmen evine tahsis ettik burada, bu arada. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı şu anda ihaleye çıktı. Ee, oranın eksik kalan restorasyonuyla ilgili. Hanı da gördüğünüzde çok keyifleneceksiniz. kırk yataklı bir öğretmen evi olacak orası. Bizim için de şahane bir şey. Çünkü öğretmenlerin bir arada olması, gelen memurların ilk akşam kalacağı yerin olmaması bizim büyük bir eksikliğimizdi. Öğretmenlerin bir arada olmaması. O binanın kalan restorasyonunun tamamlanması da bizim için çok elzemdi. Çünkü her gelen oraya bakıyor. Çok büyük bir han. Ee, önceki dönemde e, restore edilmişti Taceddin Özkaraman zamanında. Hamdolsun tamamlamak da inşallah bize nasip olur. Faaliyete sokmak da bize nasip ol- olacak inşallah. Ee, bu tabii ki Taraklı'nın bir değeri. Hepimize e, şey olur. Kimin döneminde olduğu, ne olduğunun bir önemi yok. Ee, insan kullanacak sonuç itibariyle hayır dua almak güzeldir.
Evet, Sakarya'nın da bir değeri sonuçta tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle. Dünyaya miras Taraklı.
Evet, evet. Çok yakın zamanda Özcan Gemiş'le gelip şöyle bir Taraklı'yı tarayacağız ama dediğim gibi uzun süredir gelmedim Taraklı'ya. Taraklı'nın gündemi neler neler var gündeminde efendim size göre?
Belediyeciliğin mi, insanların mı?
Belediyecilik açısından yok değil mi?
İnsanların hiçbir derdi yok. İnsanların bir şey talep ettiği de yok.
Zaten sakin şehir orası.
Aynen öyle.
Evet.
İnsanların böyle attan deve beklentisi de yok.
Evet ama belediyenin gündeminde ne var efendim şu an?
İnsanlar, ha belediyenin gündeminde ne var? Biz ilk önce e, valilikle beraber Taraklı'nın elli yıllık master planını yapıyoruz şu anda. İnşallah başlayacağız yakın zamanda. Yapıyoruz derken yanlış anlaşılmasın. Gündeme aldık. E, takip ediyorsunuzdur bilmiyorum. E, turizm tanıtma toplantılarını e, Taraklı'da yapmaya başladık. Taraklı gündem olmaya başladı. Neden sonra? En son almış olduğumuz Birleşmiş Milletler'den almış olduğumuz ödülden sonra ivme kazandık biraz daha. Turizm Bakanlığı da bir bilinirlilik, bir farkındalık oluşturdu. Bu bakanlıkta oluşturduğu gibi İl Kültür Müdürlüğü'nde de oluşturuyor tabii ki aynı zamanda. Şimdi bu bazı projelerimizin de hızlı bir şekilde önünü açmış oluyor. Şimdi biz belediye olarak da bu elli yıllık master planı niye yapıyoruz? Şimdi Taraklı'nın bir şehir planına ihtiyacı var. Taraklı'nın elli yılda, kırk yılda, yirmi yılda ne yapacağına ihtiyacı var. Neden? Biz siyasetçiler zaman zaman e, Girip geliyoruz. Niye? beş yıllık bir mazbata süremiz var. Şimdi ben beş sene sonra olmayabilirim. Herhangi birisi olur. Sebepten dolayı kazanamayabilirim, aday olmayabilirim, öyle olabilir, böyle olabilir. Bu belli bir şey değil. Taceddin Başkan on beş yıl yaptı. on beş yılın sonunda İbrahim Pilavcı var. Şimdi ben öncekini bili- biliyor muyum? Ne niyet ettiğini, ne yaptığını, ne ettiğini, bundan sonra ne yapmak istediğini bilemeyebiliyorum. Benden sonraki de benimkileri bilemeyebilecek. Bu master planı ortaya koyduğumuzda ilçenin anayasası gibi.
Yaşa.
Öncekiler ne yapmış, bundan sonraki program nedir gibi bir elli yıllık master plan yapıyoruz.
Çok çok önemli bir şey bu. Evet.
Şimdi bunun e, akabinde halihazır birkaç yıllık projelerimiz, e, hatta gösterebilirim, bir dere ıslahı projesi yaptırdık. Bizim Göynük Deresi var ilçenin merkezinden geçen. Canlı canlı da size burada göstereyim. E, hatta video değil, bu normal görsel fotoğraf.
Video mudur bu göstereceğiniz? Fotoğraflar mı? Peki başkanım, e, bunları bana gönderir misiniz konuşmalarınızın arkasında?
Şimdi şöyle bir dere ıslahı, bunu e, Şaban abi hiç daha yayınlamadım.
Peki.
Bir yerde de göstermedik.
<laughs> O zaman biz de görmemiş olalım.
Daha bugün ha, bugün projemiz bitti ama size atarım, önemli diye bilin, bilin diye.
<laughs> Evet. Tamam.
Sonra sosyal medyadan paylaştığımızda da ilk size de atarım.
Teşekkür ederim.
Dere ıslahımız var bizim. Taraklı Termal'den buradan başlıyor. Yaklaşık dört dört buçuk kilometrelik bir alan. Taraklı'nın itfaiye girişi, Göynük tarafından girişine kadar devam ediyor. Etrafında bisiklet yolları, yürüyüş yolları, dinlenme alanları, parklar, yeşil alanlar. Taraklı'nın kırk yıl önünü açacak bir proje. Bunun yanında bu derenin kenarlarında normal vatandaşların kendi yerlerine mesire alanları, dinlenme alanları, küçük butik işletmeler kurabilecekleri bir alan. Akabinde sanat sokağı projemiz var. Bizim biliyorsun bir e, el sanatları kaşık ustalarımız var. Şimdi bunlar artık zamanla e, usta yetiştirmemeye, kaybolmaya yüz tutmuş e, sanatlardan, mesleklerden bir tanesi. Sepetçilerimiz var, Yeni Doğan e, Roman mahallemizde demircilerimiz var. E, bu proje kesinlikle, ama bunlar nerede?
Yok yok Taraklı'da. <laughs>
Evlerinde, kendi küçük atölyelerinde, imkansızlıklar içerisinde, ham madde e, yoksunu, çünkü erişemiyor, bulamıyor veyahut azıcık bir desteğe ihtiyacı var. Şimdi biz bunları, e, bizim yöresel pazar olan bir yerimiz var şu anda atıl vaziyette duran. E, inşallah projesini yaptırıyoruz şu anda. Önüne bir butik belediye hizmet binası. Taraklı mimarisine uygun, dokuya uygun bir belediye binası. Arkasına duvar dibine elli tane kaşık odası. Niye kaşık odasını ilçe merkezine yapıyorum? Şimdi Sabri abimle geçen gün Agora A V M'de Taraklı tanıtım günlerindeydik. Bir önceki hafta da daha önce de İstanbul'da fuardaydık. Yöresel ürünlerin başında belki iki kişi bulabiliyorsun. Ama Sabri Usta'nın başında on kişi böyle bekliyor. Neden bekliyor? İnsanlar görmek, aynı insanlar sanatı görmek istiyor.
Demek ki o konuya ilgi var yani. Evet.
Yapılırken görmek.
Doğru, doğru.
Yani kaşığı alıp gitmek değil derdi.
Evet, görmek.
Onun nasıl yapıldığıyla ilgileniyor.
Elbette.
Biz işte gençleri de oraya getirip hatta isteğe göre sipariş usulü ürün üretilecek bir alana. Yani Beypazarı'nıza gittiğinizde işte işlemeciler, işte Safranbolu'ya gittiğinizde gümüşçüler, şuraya gittiğinizde bakırcılar, Antep'te şu.
Taraklı'ya da ben kaşıkçı görmeye, ahşap oyma sanatını görmeye gidiyorum diye misafirlerimizi ağırlayacağız.
Zaten hafta sonları olup geliyordu otobüsler.
Taraklı'ya aynen Taraklı'ya da geldim de ne buldum değil. Taraklı'ya geldim, geldiğime de çok memnunum.
Ne gördün?
Burada olmaktan çok memnun, tekrar geleceğim diyecek. İşte bu sanat sokağı, yöresel ürün satış, hatta iki yüz elli metrekarelikte bir e, dokuma atölyesi. Taraklı bezinin en iyi ipliklerle, eski sistemdeki gibi değil, en güzel ipliklerle, ipek dokumalarla, kusura bakmasınlar ama biraz pahalı olacak fakat kaliteli olacak. Aldığında değer olacak, birine hediye götürmeye değer, evinde kullanmaya değer olacak. E, Halk Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilerle yetiştirip orada da iki yüz elli metrekarelik onlara bir dokuma atölyesi teslim edip teşhir edebilecekleri, satabilecekleri bir kadın kooperatifi kurdurup burada da bunların e, satışını ve tanıtımını yapacak. Yani bir hayal edin, kaşıkçıları öyle sıra sıra gördüğünüz, sepetçiler orada, demirciler orada, dokuma atölyesi orada, yöresel ürünlerin pazarı orada. Bir yanda Uhud kazanlarının piştiğini, bir yanda işte enginarların konserve yapıldığını, soyulduğunu. İşte yani böyle bir e, projemiz var ki devasa Sakarya'da çok e, marka olacak bir proje yani.
Şimdi efendim, genç belediye başkanı olunca ufku da tabii ki o gençlik çerçevesi içinde çok farklı oluyor.
<laughs> Estağfurullah.
Ne güzel şeyler dinledik sevgili başkanımızdan. Bunu gelip zaman zaman yerinde de tespit edeceğiz. Ben de bir Taraklı sevdalısıyım. Hatta Taraklı'nın tanıtım filminde karavanla rol alan bir adamım.
İzledim. İzledim.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum başkanım.
<laughs> Teşekkür ederim. Şaban Bey, yani bizim şöyle söyleyeyim. Tek derdimiz e, memleket, tek derdimiz insanlar. Bir tane düsturumuz var. Allah'ın rızası, insanların hayır duası. İnşallah uzun vadede bazen şöyle olur. E, anın şakşakçılarını biz talep etmiyoruz. Bu an, şu anda alkışlanmak istemiyoruz. Varsınlar kıymetimizi biz gittikten sonra anlasınlar.
Önemli olan o zaten iz bırakmak, eser bırakmak geriye.
Aynen odur. Aynen odur. Gençliğe, gelecek neslimize bu Taraklığımızı daha böyle güzel emaneti daha güzel teslim edebilmek.
Daha ne olsun, daha ne olsun.
Daha iyi teslim edebilmek.
Evet.
Ve bak en önemli şeyi söylemedim.
Heh.
Yapmış olduğumuz şeyi. Taraklı'ya doğalgaz getirdik Şaban Bey. Şu anda yüzde altmış beşimiz doğalgaz kullanıyor.
Harika.
Çok güzel bir kış geçirdik ve kömürü alamayacak durumda insanlar vardı. Çünkü kömür biliyorsunuz beş misli altı misli arttı. Doğalgaz kullanıyorlar, ihtiyarlarımız çok rahat. Her gün hayır dua alıyoruz. Aynı zamanda o vahşi depolama vardı ya çöp.
Ne güzel. Hı hı.
İlçe merkezinden girişte yangınlar çıkıyordu orada. Artık çöpü de aktarma istasyonumuzu yaptık. Geri dönüşüme gönderiyoruz. Hayırlı işler de yapmaya da devam ediyoruz bunun yanında. Bunlar da çok önemli.
Daha ne olsun.
Ya yani Allah'a ne kadar şükretsek azdır.
Evet.
Allah bugünlerimizi aratmasın.
Harikasınız, harikasınız. Amin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Şaban abi ayağına